Merhaba arkadaşlar, bugün bahislerde geri çekilme stratejisinden ve kazanılan paranın bir kısmını geri çekmenin öneminden bahsedeceğiz. Bahis yaparken kazandığınız paranın bir kısmını geri çekmek, uzun vadede kazançlı olmanızı sağlar. Bu strateji, kazandığınız parayı korumanıza ve riskinizi minimize etmenize yardımcı olur. Öncelikle her bahis kazandığınızda kazancınızın belirli bir yüzdesini hemen geri çekmeyi alışkanlık haline getirin. Örneğin, yüzde elli gibi bir oran belirleyebilirsiniz. Böylece kazandığınız paranın yarısını güvence altına almış olursunuz. Bu stratejinin en büyük avantajı, kazandığınız parayı tekrar bahis yaparak kaybetme riskini azaltmasıdır. Ayrıca bu sayede birikim yapabilir ve finansal olarak daha güvenli bir konumda olabilirsiniz. Unutmayın, bahis yaparken duygusal davranmak yerine planlı ve stratejik hareket etmek çok önemlidir. Kazandığınız parayı geri çekmek sizi daha disiplinli ve kontrollü bir bahisçi yapar. Özetle, bahislerde geri çekilme stratejisi, kazancınızı korumanın ve uzun vadede başarılı olmanın anahtarıdır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.